Esasen bir Müslümanın fert olarak başka bir Müslümanı tekfir etmesinden daha korkunç bir cinayet olmaz. Çünkü tekfir ameli, fıkhi neticeleri olan bir şeydir. Kişiyi tekfir ettiğiniz zaman, dinden çıktığını söylediğiniz zaman hanımı boş olur. O kişi ölünce cenaze namazı kılınmaz. O kişi mürtet olmuştur. O kişiye irtidat ahkamı uygulanır. Şimdi birini tekfir ettiniz. Mürtet öldürülür. Fıkıh ahkamına göre, fıkha göre, sünnete göre sabit bir hüküm bu. O kişiyi öldürmeniz lazım. Hangi mekanizma ile öldüreceksiniz? Hangi yetkiyle öldüreceksiniz? O kişinin ailesini ondan hangi yetkiyle ayıracaksınız? Sizin kendi indi sübjektif bakış açınız toplumu dağıtmaya dönük bir arızadır. Aileleri parçalamaya dönük bir arızadır. Allah korusun, bu çok tehlikeli bir şey. Onun için prensip olarak ferdin ferdi tekfirini, bu arızayı durdurmamız lazım. Fert ferdi tekfir edemez. Tekfir için asıl olan, uygun olan prensibi söyleyip orada bırakmaktır. Yani şu cümle küfürdür, bir kimse şöyle yaparsa kafir olur deyip orada bırakmaktır. Kat'i meseleler için, zanniyat için değil, ona göreli buna göreli meseleler için değil. Kat'i, küfür olduğu kat'i olan, icma ile sabit olan meseleler için. Şu mesele küfürdür, bu söz küfürdür, bu amel küfürdür deyip orada bırakmak lazım. Sen de bunu yaptın, sen de kafir oldun derseniz bu muayyen bir kimseyi tekfir etmek olur. Bu ikisini birbirinden ulemamız hassasiyetle ayırıyor. Bir meselenin küfür olduğunu söylemek başka bir şeydir. O meseleyle amel etmiş, o sözü söylemiş muayyen bir kimsenin, belli bir şahsın kafir olduğunu söylemek başka bir şeydir. Birincisini söyleyen alimler ikincisinden sarfı nazar ediyorlar. Burada dururum diyorlar. Bunun sorumluluğunu ben alamam. Çünkü o kişinin tekfir edilmesine mani birçok husus bulunabilir. Bir kişi bu küfür sözünü söyleyip daha sonra tevbe etmiş olabilir mesela. Yahut cehaletinden bunu yapmış olabilir. Yahut kendince bir tevili vardır, bir dinlemek lazım. Ama bunları göz önünden uzak tutarak falan şey küfürdür, sen de onu yaptın, sen de kafirsin diye işi somutlaştırmaktan uzak durmak lazım. Bu tehlikeli bir şey.